Hepinize merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine action dolu bir aktiviteyle karşınızdayız.
Arkadaşlar merhaba. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün kedilerden bir tanesini, yani yavrulardan bir tanesini paşayla karşılaştıracağız. Paşa ne tepki verecek?
Yavru ne tepki verecek?
Yavru ne tepki verecek? Biz korkuyoruz açıkçası. Paşa kendini bir şekilde belli eder, kaçar da yavru acaba e, paşayı nasıl karşılar onu bilmiyorum.
Korur.
Bir zarar olmaz inşallah. Olur mu dersin?
Sanmıyorum ya. Paşa uçar gider. Bir şey yapabileceğini düşünmüyorum. Çünkü paşa evin her yerini biliyor, kedi bilmiyor.
Öyle mi diyorsun? Tan- bir tanesini deneyeceğiz arkadaşlar. Çünkü üçüne bir hakim olmamız mümkün değil. Tabii bu arada anneleri yanlarında değilse. Dün Süheyla biraz korktu anneden.
Beyaz ışığı gördüm. Korkma değil, ölüyordum. Çok hafif anlatıyorsun.
Arkası ne kadar akıllı bak. Benim oğlum ne kadar akıllı. Bir pati yedi, bir daha yaklaşmıyor.
Temiz oldu, tertemizlendi.
Arkadaşlar Arkas bugün bıcı bıcı banyo yaptı.
O yüzden tertemiz.
Kendisi pamuk gibi yumuşacık böyle, değil mi oğlum? Orada oturuyor çünkü buraya girmesine izin vermediğimizi biliyor. Çok da ısrar etmiyor bakın.
<laughs> İsteyişe bak.
İsteksiz bir şekilde. Rengi açıldı resmen.
<laughs> Anne ya.
Kışın bütün pasaklılığı gitti yıkayınca. İyice köpükle köpükle yıkadı Murat abiniz duşta. Bakın tüylerine parlıyor.
<laughs> Ama yine yerlerde sürünüyor. Ama bıkmıyor yani.
Paspas. Bahçe paspasımız o bizim. Değil mi oğlum?
Yıka, yıkadıktan beş dakika sonra çimlerde böyle kendini kurutmaya çalıştı ve annemin dediği şey şu oldu. Ben size demiştim, geri kirlendi.
<laughs> Arkadaşlar hadi bakalım. Anne yoksa yavrulardan bir tanesini alacağız.
Of ya.
Bu arada paşayı da özleyenler hasret gidermiş olsun.
Korkuyorum ben ya.
Arkasın e, şeyi, çarşafı, havlusu yırtıldı.
<laughs> Konuda kuruladım. Korkuyorum.
Korkma. Öbürlerini kaçırma ama. Bak anne yoksa bir tanesini al.
Bismillah.
Kapı arkasına bakman lazım. Kaçırma, dikkat et. Anne mi var?
Orada ne arıyorsun çocuğum sen ya? Anne var evet.
Of, anne de hiç bırakıp gitmiyor artık ya.
Şuna titre anne düşecek beben. Düşecek beben. Tut onu, düştü.
Düştü mü sence?
Allah'ım ya Rabbim. Anne.
Tamam. Anne bir şey yapmıyor biliyorsun. Yürü. Yürü. Hangisi o? Hangi şanslı?
Gece.
Gece. Evet, isim verdik. Bir tanesi geldi. Anne biraz tepki verecek ama sonra şey yapacak. Kızmayacak. Hadi yürü. Anne dış <laughs> anne dışarı çıkmadan yürü bence. Yani başına gelecekleri biliyorsun değil mi? Çabuk geç. Anne, anne bizi görmesin arkadaşlar.
Anne.
Onu götürdüğümüzü zannedebilir. Çabuk ol azıcık.
Anne arkası var.
Arkası bir şey yapmaz, yürü sen.
Havlarsa bitirir. Hayır.
Anneden kork, anneden.
Hayır.
Arkastan değil.
Çekil. Hayır. Çekil. Çekil. Olmaz. Hayır. Çekil.
Arkasa bak. Hayır. Hayır arkası.
Burayı tanıyorsun değil mi cücük?
Dur bekle. Geri götürürken çok sıkıntı. Anne bizi paralayabilir arkadaşlar. Hadi bakalım gir içeri.
Ne? Ben bunun için anlaşma yapmadım, al.
<laughs> Tamam, ben götürürüm giderken.
Çocuğumun.
Gece mi kucağındaki?
Evet çünkü kaçan o dışı. Ya bir dur. Çocuğum.
Hadi bakalım.
Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Paşa kafesinde.
Hadi. Paşa şüphelendi mi?
Dostum. Sana kanka getirdim. Ee... Ay.
Masaya bırakma.
Nereme koyayım?
Yere bırak. Yere bırak kediyi. Paşayı çıkar.
Tırnaklarını geçiriyor.
Paşanın umurunda bile değil. Uyuyor.
Yok be. Bu gece değil.
Değil mi? Zeytin mi?
Bu zeytin. <laughs> Ay kafam yandı. Bu zeytin. Sanırım.
Hadi paşayı çıkar söyle.
Ne anneni mi arıyor? Annemden olsam olmaz mı? Anne köpek o ya.
Bir şey yapmaz, çıkar ya.
Aa!
Korkma ya.
Niye tehlikeli işleri ben yapıyorum?
Kaç yıllık kuştan korkma. Hii, benim tosbağım tosbağım. Senin tadını yerim, tadını yerim, tadını tadını senin.
Anne! Ona bakmaya geldi.
Paşa gel aşkım. Gel. Bak kanka getirdik sana.
Sen bir anda atlarsın, ben sana güvenmiyorum.
Arkadaşlar paşanın bakışa bakın. Şu an onu inceliyor. Gel oğlum. Bak arkadaş olabilirsiniz.
Dostum, alışsan iyi edersin çünkü annesi biraz sonra beni yok edecek ve ömrüne bununla devam edeceksin.
Gel.
Okey?
Gel oğlum.
Sen ne yapıyorsun yavrucuğum?
Yaklaştır bakayım söyle.
Bir beni bir bırak.
Paşa'ya bir yaklaştır.
Beni bir... Bir dakika.
Paşa.
Sana diyor.
Hadi oğlum.
Kaçıyor kedi.
Bir yak.
Paşadan korktu. Aa, kaçma lan. Anne. Okey. Paşa sen de diğer omzuma gel.
Söylacığım, kediyi bilmiyoruz ama kedinin ne tepki verecek?
Ne?
Paşamı riske atamam, o benim aşkım.
Beni riske atıyorsun ama farkında mısın bilmiyorum.
O bir şey yapmaz sana. Hadi gel.
Annesi parçalayacak beni.
Tamam ben götürürüm giderken.
Çocuğum. Hiç yardımın dokunmuyor.
Yere yat, yere yat, insin sırtına.
<laughs> Aa, acıyor.
<laughs> Yere yat, yere. Yere yat. Tamam indi, al şimdi. Al şimdi. Getir paşanın yanına.
Yavrum.
Bir kediye hakim ol artık.
Çok zor.
Yaklaştır. Ne yapıyor?
Ona gidiyor.
Yemeği düşünmüyor değil mi?
Yürü çocuğum. Tutuyorum bir şey yaparsa belki diye.
Ondan korkuyor.
Yaklaştır biraz.
Paşadan korkuyor.
Emin misin?
Evet.
Paşa oğlum. Hakimiyet sende. Yürü aslan oğlum benim. Yürü bir tanem. Yürü yakışıklım. Güç sende hadi. Hadi.
Anne. Tırmanıyor bu çocuk bana doğru.
Tamam yaklaştır paşaya.
Ağzıma bakma öyle.
Bak paşa yaklaşıyor bak. Bak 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 oğluma.
Bak paşa seninle konuşmak istiyor bak paşa.
Benim oğluma bak.
Beni, beni, beni bir sal artık çocuğum lütfen. Heh bak in hadi. Heh in hadi. Çek patilerini benden.
Arkadaşlar. Paşa umursamıyor. Kediyi bu tarafa çevir.
Ona mı bağırıyor şu?
Bilmiyorum.
Ne bağırıyorsun sen?
Yaklaştır biraz bakayım ne yapıyor. Kedini.
Paşa hiç sevmedi.
Paşa kaçtı. Paşa tanıyor onu. Ama hiç şey ürkmedi öyle, fark ettin mi? Yaklaştır getir.
Evet.
Bakalım iyice testle ölçelim ne yapıyor, tepkileri ne? <laughs> Sevmedi.
Senin yaptığına ayıp derler.
Getir. Paşa şimdi etin başına get. Ha, pardon.
Gel yanıma aşkım.
Paşa etçil arkadaşlar. Etçil. Bildiğiniz et, et hastası. Çiğ et.
Gel gel, bir şey yapmaz, tutuyorum gel. Gel aşkım gel hadi. Ben tutuyorum onu, tutuyorum.
Getir.
Hiç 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 hiç.
Paşa onu sevmedi. O onu sevdi mi dersin?
Onun evet derdi onunla bak.
Bulaşık bezini koklama. O tezgah seni temizleyeceğiz Süheyla. Paşanın gidişe bak. Süheyla dikkat et, bırakma.
Tüyleri kabardı.
Oğlum git kon kafasına. Bir sırtına.
Tüyleri kabardı.
Ne yapmaya çalışıyor dersin?
Paşanın üstüne atlayacak oyun için ama paşa çok küçük.
Arkadaşlar öyle bir agresif agresif tavır sergilemiyor minik kediciğimiz.
Kardeşleriyle öyle oynuyor ya.
Ama paşa her ihtimale karşı kendini koruyup kaçıyor değil mi oğlum? Değil mi bir tanem? Sen kaçıyor mu annem? Yakışıklı oğlum benim. Paşa çok akıllı. Kendini yaklaştırmıyor bilmediği hayvanlara. Bak miyavlıyor, duydun mu oğlum?
İyi bir şey söylemiyorsun şu an, hayvana miyavlıyor ne?
Duydun mu? Miyavlıyor. Sesi işte kedinin, ne dememi istiyorsun? Havlıyor mu diyeyim?
Ne yaptı?
Sen ağzını açtığında kedi bakıyor ağzının içine. <laughs>
Yiyeyim mi seni? <laughs> Korktu.
İndir yere bakayım ne yapıyor.
Git hadi istediğin yere.
Sakın çiş yapayım deme oraya. Kum değil orası. Bu arada kuma çiş yapmayı ilk günden öğrendiler arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadık. Sadece kum koyduk.
Gel yanıma.
Hemen kuma çiş yapmayı öğrendiler. Küçük çişleri için bile hemen kum içine giriyorlar değil mi?
Evet.
Çok akıllılar. Paşa gel.
Ee, anne.
Ha.
Masanın altında nasıl tutacağım ya? <laughs> Bu tarafta gezer misin yavrucuğum lütfen? Şu tarafa doğru. Teşekkür ederim.
Annesi beni öldürecek.
Paşa'nın yukarıdan bakışa bakar mısınız?
Ses verdi.
Paşa'nın Paşa'nın bakışına bakın arkadaşlar. Bakın bakın. Paşa in oğlum yanına. İn de oyna hadi anneciğim.
Paşa inecek bununla oynayacak.
Olabilir. İn oğlum hadi.
Kediye bir denem mi dedi?
Anneannem dedi.
Okey.
Konuşmayı öğretecek kediye.
O da ona şey yap. Anne.
Ne? Halıma iş etme söyle. Sakın halıma çiş yaptırma. Bence paşanın yanına çıkmak istiyor derdi.
Gel. Gel. Öyle alamam ama.
Kızım, nereye koyuyorsun ocağın üstüne mi kediyi?
Ne? Hayır. Oradan şöyle gider diye düşünmüştüm. Paşa gidiyor ya.
Yakışıklı. Söyle hacım lütfen.
Hayır, bunun niyeti.
Benim oğlum nasıl biliyor biliyor canını kurtarmayı.
Bunun niyeti düzgün değil.
Günaydın oğlum, hoş geldin çocuğum.
Hoş bulduk, günaydın.
Yaşıyor musun sen?
Hemen.
Abimin istediği şey evde kedi olması ve oldu.
Evet.
Hadi git. Git rahat oyna.
Paşadan korkuyor sanırım.
Kucağına gelecek yani.
Gel. Hı, gel.
Aa, e, bir fikrim var. E, bunu kulübeye götürmeye ne dersin?
Götürüyorum.
Anne orada götürmek ister misin?
Ay. Götürürüm. Ay kurban olurum sana.
Daha ayılamamış.
Ben beyaz ışığı gördüm. Sen de görürsün artık. Böyle film şeridi gibi.
Aa, abi bu manyak.
Tırnaklarını batırıyor.
Kedi o, ne bekliyordun ki? Paşa mı zannettiniz? Arkadaşlar bizimkiler kedilerin nasıl sevdiğini, nasıl hareketler yaptığını hiçbir bilgileri yok. Çünkü daha önce kedi beslemedik yani.
Yok çünkü beslemedim.
O yüzden kedilerin hafiften tırmalayarak böyle cana acıtarak seviyor bazı kediler.
Uzaklaş ya.
Henüz test etmediler.
Artık bunu ne test ederiz evin içinde, ne dersin?
Şşt, birisi kıskanıyor.
Hangisi?
Gel. Gel oğlum.
Ha gelir aynen, gözlü olmalı.
Gel paşam.
Çağır Nurettin, çağır bakayım.
Gel. Toşunum. Abdü paşam. Oğlum. Muah. Muah oğluma. Kim gelmiş? Misafir mi gelmiş sana?
Ben niye, beni niye hiçbir umursamıyor?
Bak, bak misafir.
Paşa onu inceliyor paşa.
Misafir gelmiş oğlum.
Paşa onu inceliyor.
Gel.
Arkadaşlar şu an arkadan ışık vurduğu için çok rahat gösteremiyorum size ama.
Bak misafir gelmiş. Gördün mü? Gördün mü oğlum? Kardeş gelmiş sana.
<laughs>
Al sana kardeş.
Lan. Lan.
Ay.
Ay ne ya?
<laughs>
Atlayıcı.
Hey, yakalayın şu firariyi.
<laughs>
Bırak bırak deme oğlum, bilmiyor daha ortamı.
Merdivenden aşağı gitti.
Girer bir yere bulamayız.
Tam gelsin. Geçsin.
Gel buraya, yaramaz.
Gel.
Söyle, zeytin mi bu şey mi? Gece mi?
Bilmiyorum, hiçbir fikrim yok.
Ben bakayım.
Gece herhalde.
Gece.
Gel buraya.
Gece. Afacan gece.
O neymiş? Gördün mü? Gördün mü oğlum?
Buraya gel. Sana geliyor. Şeyle oynayacak.
Evet, yine telefonumun şeyini buldu. İpini arkadaşlar.
Bir de bundan üç tane.
Zeytin e, şey bu. Zeytine de benziyor. Zeytinle geceyi birbirine karıştırıyoruz arkadaşlar ama büyük ihtimalle aşağı inince çok rahat ayırt edebilirim diğerini <laughs> görünce.
Aşağı inince yaşarsak.
Bu zeytin ol. Zeytin ya da gece bu.
Zeytin o bence. Yok geç bilmiyorum.
Tek dişi rahat ayırt edilebiliyor değil mi?
Şişko şişko.
Bak ya. Hareketlere bak.
Al yat, al yat.
Söyle, bu oynuyor bu gece. Hadi anne bizi duman etmeden yerine götürelim.
Gel yavrum. Annem beni biraz paralayacak ama.
Arkadaşlar annesinden çok ayırmak istemiyoruz. Anne çok hırçınlaşıyor çünkü. Şimdi yanına götürüyoruz.
Annesi beni yiyecek. Çiğ çiğ yiyecek.
Güle güle kanka.
Arkadaşlar Paşa'yla yan yana getirdik. Kedinin çok ilgisini çekmiyor. Çok fazla ilgilenmiyor. Ama Paşa, Paşa'yı bıraktın mı içeri? Paşa kendine tedirgin tedirgin yaklaşıyor.
Ehem.
Yürü. Evet, şimdi kediyi yerine götürüyoruz.
Çek tırnaklarını.
Süheyla hayati risk altında şu an.
Anne, ölmek istemiyorum ben. Aa, daha çok gencim, tırnaklama.
<laughs> Yürü yürü yürü.
Kanka bir bırak ya.
Süheyla onu kapının ağzına bırak, kapıyı öyle aç. Hemen onu da içeri atıver. Yoksa annesi döver seni.
Canım acıyor.
İndirsene.
Bir kedi bakmaz buraya.
Kapının ağzından at. Kendini geride tut. Anne içeride.
Git. Git çocuğum, hayır.
At içeri.
Hadi. Hadi.
Korkuyoruz. <laughs> Atsana içeri. Atsana içeri. Tut şunu, at içeri. <laughs> Anne dövüyor arkadaşlar. Anne çok hırçın.
Git hadi.
Git poposundan git.
Annen. Ya girmiyor.
Heh, tamam kapa.
Bana oradan bakıyordu bana.
Tamam. Tamam hadi. Gidelim artık. Örttün mü kapıyı, emin misin?
Bana ne ya?
Dün öyle bir korkuttu ki Süheyla'yı. Ben olmasam dövecekti Süheyla'yı arkadaşlar. Son anda kurtuldu. O yüzden aşırı korkuyor.
Rahmetine kavuşuyordum.
Süheyla kucağındayken yakalandı. Ya, pardon arkadaşlar.
Ben hepsini aşağı indiriyordum.
Süheyla'nın kucağında yavru vardı. O sırada anneye yakalandı. Anne Süheyla'ya saldırıya geçti. Ben kurtardım Süheyla'yı.
Sen kenarda söyle dışarı çık. Yaptın. Ben orada öldüm zaten içeride.
Benim ayağa kalkıp şşt demem kediyi durdurdu. Ben olmasam orada beyaz ışığı gördüm diyorsun ya, o beyaz ışığa kapılacaktın.
Sadece şşt dedim biliyor musun? Zaten gördüm.
Dua et ki annen vardı yanında.
Sağ ol ya. Baya. Aynen ben uçarak çıktım.
Evet arkadaşlar, ilerleyen dönemlerde Paşa'yla tekrar e, gece ya da zeytin, ikisi birbirine çok benziyor. Ayırt edemedim şu an. İletişimlerini tekrar paylaşacağız ya da diğerlerinin.
Bu sefer ben almam. Ben bir e, travmayı daha kaldıramam.
Bu tamam ben alırım. Bir dahaki sefere ben alırım. Arkadaşlar sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.